Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lig kurduk arkadaşlar. Ligimizin adı Pro Futbol nokta nokta MRT. Arkadaşlar şu an iki üyem var. İki üyemden teki ben, teki de arkadaşım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ligimiz bu. Pro Futbol nokta nokta MRT. Kadromuza geçelim. Kadromuz o kadar da iyi olmasa, efsane bir çara sahip olmasak da güzel bir kadroya sahibiz arkadaşlar. Yani kendime göre güzel bir kadroya sahibim. Yani inşallah beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar sezonda bir maç yapalım. Bu taktikte devam edelim arkadaşlar. Hemen bir maçın ilk yarısını oynayalım arkadaşlar. Şimdi vaktimiz var. Ben direkt gole gidiyorum ya. Bir tane gol atsam benim için olur. Ne yapayım? Gol arkadaşlar. Ama evet arkadaşlar, bir videonun sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar.
Arkadaşlar, size bir duyuru yapacağım demiştim. Duyuru şimdi bir arkadaşım var arkadaşlar. Samimi dostum. O da benim gibi YouTube'la uğraşıyor, yani bu işe uğraşıyor. Arkadaşlar, onunla beraber çok iyi bir yerlere gelmeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah sizin sayenizde gelebiliriz o günlere. Eğer siz bizi mutlu ederseniz biz de sizi mutlu edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.